Alpaslan, ne yapıyorsun burada? Tek başına.
Sorma Nevzat abi. Sorma. Adamı tam sana getiriyorduk. Arabada ters düz konuştu. Her zamanki İlyas amcam. Adamı öldürdü.
Ne diyorsun sen Alpaslan ya? Ne demek adamı öldürdü? O adam bize lazımdı.
Biliyorum abi, biliyorum. Hızır amcam o yüzden adamı sana gönderdi.
Size bir şey söyledi mi herif?
Bir tane kod isim var dedi. Bütün işlerin arkasında bu adam var dedi. Sorduk. Tanıyor musun kimdir dedik. Ben tanımam, Mürsel tanır dedi.
Neymiş söylediği kod isim?
Kaptan dedi.
Mürsel mi tanıyormuş bu Kaptan Kod adlı adamı?
Evet abi. Sen duydun mu hiç?
Duymadım. Kayıtlara baktırırım. Ama yine en sağlıklı bilgiyi Mürsel'den alacağız belli ki.
Amcam da onu istedi abi. Nevzat abin Mürsel'e ulaşsın, bir soruştursun dedi.
Artık hangi cehennemdeyse. Neyse. Biz seni bırakalım sonra ben Mürsel'e bakayım.
Abi beni bir taksi durağına bırakırsanız yeter. Siz şu kaptanın peşine düşün.
Tamam.
Takip et.
Anlamadım efendim.
Neyse boş ver. Vazgeçtim. Şu torpidodan telefonu ver bakayım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.